Arkadaşlar bugün sizinle beraber e, maç yapacağız.
Bırak lan. Bile.
Abi ışığı kapatsana.
Bu nasıl bir kapı? Kan oradasın gerizekalı. Hayır ben yük alacaktım.
Işığı. Evet arkadaşlar, bir takımımızı bir düzenleyelim. Şöyle.
Oha bu beş bin altı yüz vurdu. Bu beş bin altı bin vurdu.
Ee, e, bunu buraya koy.
Şöyle Avşar, ben Türk bilir önünü bilirsin.
Ee,
Kalmam yalancı taş yarar.
hmm. Hemen şunu da koyalım.
Hay alına ki.
Hemen maça başlayalım.
Ben kardeş yumruk atıyordum. Kalmam yalancı taş yarar.
Bu arada altmış F P S arkadaşlar.
Bu katmış F P S.
Abi bak kafanı kırar, video çekiyor.
Oha lan. Sen ışığı kapatsana. Oğuz Kaan Avşar ışığı kapat.
Arkadaşlar İsmail Japıyor, Kerem Demirbay, Icardi.
Yoksa götün oluyor. Hiçbir senin şerefsiz.
Icardi. Aa.
Yok ya.
Hadi. Gol atamadık ya.
Bizi kim acaba?
Mertens Icardi'ye verdi.
Ya benim adamı öldürdüm gelmedi ya.
Icardi. Kayı.
Bizim müfettiş ne?
Kay. Ne? Ne faul oğlum? Ne sarı kartı? Allah Allah, bu hakemler de bu kom.
Gelmişim lan. Yok ya.
Kesin ya.
Hayır. Ben Osman gerçek maçta konuşuyor.
Evet. Victor Nelson. Victor Nelson. Icardi'ye verdi.
Osman yedek değil miydi?
Icardi.
Ama Osman yedekti. Girdi lan oyuna. Hatta bir gol Osimhen
Hayır.
Ne zaman girdi daha?
attı.
Hayır ne zaman girdi bu arada?
Bayağıdır girdi. Bayağı oldu lan gireli. On dakika falan girdi.
Birinci golü Icardi attı oğlum.
Üçüncü golü Osimhen attı. Direği söktü şöyle şöyle attı.
Evet. Kana. Bize faul herhalde.
Ben zaten.
Evet, bize faul.
Ben sen çok hızlı.
Ee, Mauro Icardi'ye vermek istiyorum. Onunla gol atmak istiyorum.
Yok ya.
Bu arada arkadaşlar yeniler Osman'ı çok sevdi. Oğlum bak kafanı kırarım ha.
Ben de bu arada
Arkadaşlar bunu e, Muhammed
Evet arkadaşlar Osman çok iyi gol attı.
Osman.
Yıkkom diye bir tane hesap var.
Yoktu.
O da bok gibi.
Gitti.
Ben ondan yükseğim ama malın teki Muhammed Avşar.
Yıktı sıfır otuz bir. İsmini de veriyorum.
Yarram. Tabi tabi.
Eee.
Şu anda geleceğim.
Evet arkadaşlar, başlayalım. Arkadaşlar, Granny oynamamı istiyorsanız yirmi abone gelsin.
Granny. O bende elli bin var. Granny.
Oğlum e, kamera şeyi ya ben bizimkilerin kamera acayip.
Kuzenimle beraber oynayacağız.
Senin kim kim var?
Ee, yok.
Senin Benim senin. Senin kim?
Sen benim nenemsin.
Bence de.
Hmm. Arkadaşlar şarjım altmış iki, ağlayın kudurun.
Oo, kamera
Sizinki o sırada yedi. Ronaldo.
Kamera yok mu? Sadece altmış ikiymiş, kuduracakmışız.
Ver Icardi'ye. Icardi.
Lan ne yapıyorsun? Kızı gitti çocuklar götürüyor.
Ama Icardi'ler. Icardi, Icardi'ciler. Nelson. Oğlum bir vuramam topa ya. Mal mısınız ya?
Niye bizi bastı gitti?
Icardi.
Oynamıyor, oynamıyor.
Icardi bu arada bu aralar çok kötü olmaya başladı.
Oyna nasıl olur?
Hayır. Sen telefonda hangi oyun var?
Evet, Mauro Icardi.
Gol olması.
Mauro Icardi.
Ben kaçıncı? F C oynayak ya.
Faul yaptı.
Kardeşim oğlum.
Ne oluyor?
Ama oğlum o taç ya.
Ne diyor?
Severler bela ama şimdi buna taç diyorlar.
Seni
Yapraklar.
Ömer duydun mu?
There will be one minute added time.
Evet.
Çok komik dedi, velet dedi.
Gol attılar.
Ömer buna sessiz mi kaldı?
Osimhen'i koyacağım.
Öyle.
Osimhen'i koyacağım.
Arkadaşlar adamlar
Osimhen'i.
Tam sataksın. Backstep'sin. Ne? Icardi. Ne satıyorsun ya?
Yaprak attılar.
Beni satıyorsun, farkında mısın?
Brawl Stars.
Zaten sana kalkan attım.
Ama kartı dinlemeye
Ama
Ama yeniliyorum ya.
arkadaşlar sen YouTube'da video mu çekiyorsun?
Söylemez kalkan attım.
He.
Arkadaşlar kanala abone olun.
Yok ki.
Evet arkadaşlar, bir Yusuf'u bir geçelim.
Evet benim benim sınır
Oğlum Icardi nerede?
And a quick reminder today to please take all litter to bins located by the entrance gates.
sınırsız ağırlıkta
Thank you very much for your cooperation.
Hayır, kalkan kalkan da işe yaramaz. Ekşi
Mesela yani.
Şimdi arama yerinde bir yerde <laughs> oynuyorum.
Ya.
Kim lan bu?
Ben ne
Evet arkadaşlar, şimdi görelim bakalım Eyüpspor. Şöyle.
Number eight, Kerem Demirbay. Number nine, Mauro Icardi. Number eleven,
Oo, o zaman biz...
Arkadaşlar şimdi Eyüpspor bir sıfır yeniyor bizi.
Ayhan. Number twenty, number
Şimdi
Eyüp Spor.
forty-five,
on sıfır yeneceğim onu.
number twenty-four.
Şöyle faul yapalım. Faul dedi hoca. Sarı kartı yedik. Torreira yapmış.
Evet. O peşin yerine takılarla.
Evet.
Ben çatlı patla yirmi abone olmuşum.
Arkadaşlar Eyüp. Aa!
Ay Yusuf da gelsin. Biz ikimiz de Yusuf'la birlikte olsun. Okey misin Yusuf? Ben sana paylaşayım.
Ne oldu?
Kurban var.
Shadow.
Gerçekten öyle. Bunu duvara kim yapıştırdı?
Evet.
Bunu duvara kim yapıştırdı?
O ne?
İsmini ablamınkini buraya çıkarmış. Al bunu.
Mertens. O golü atardım be Mertens. Eski Mertens olsaydı o golü atardı. Barış Alper Yılmaz geldi. İkisinin de arasından Barış Alper Yılmaz geldi.
Oğlum yaklaşık bayağı sonra yüklenecek.
Instagram'ını kapattın mı?
Nasıl olmuş bu? Hayvan arkadaşlar.
Ne işte? Arkadaş
Kaç kişi beğenmiş?
Benim videomu çalsana ya.
Ama ben sana geri takip etmiyorum.
Bak en iyi benim.
Bye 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 bye.
The attendance for this match was seventy-two thousand three hundred six.
Uy benim pas.
Arkadaşlar bir bir. Barış Alper Yılmaz geldi.
Ben Ben YouTube'u geçelim mi dedin ya. Sen bunu söyledik ya, benim kanalım daha çok büyüyecek çünkü da, dikkat çekiyorum.
Kaç kaç? Kaç abone var?
Lan yirmi bir ne arada? Neyse ben pes mi oynasam ya?
Gol! Victor Osimhen!
Victor Osimhen aynen.
Victor Osimhen!
Oğlum Victor, Victor ne Victor?
Victor ama. İşte Victor Osimhen!
Victor ne? Oh shit.
İzle işte, izle izle. Evet. Barış Alper verdi ve Victor Osimhen. Altın gollü. Bakalım kaç kaç oldu? iki bir. Kaç kaç bitecek onu da bilmiyoruz.
The goal scorer for Galatasaray after seventy-one minutes, number forty-five.
<coughs> Evet. Osman sana güveniyoruz. Dermişim. Icardi'yi ben satmam. Ben Icardi'ciyim.
Dur be, ben de video açıyorum.
Evet. Verdik. üç. Barış Alper. Barış Alper.
Arkadaşlar telefon almak istiyorsanız beş bin liraya kadar bilirsiniz.
yedi bin lan o.
Tamam benimki Pro işte. Pro benimki arkadaşlar bu telefon beş bin lira kalmış ama bayağı iyi değil mi?
Hı.
Arkadaşlar altmış F P S yaptı Kaan da çok iyi çekti değil mi?
Evet.
Arkadaşlar Yusuf ve kız Ecrin yeni telefon aldı.
Gençler ben de videoya başlıyorum. Evet şimdi başlatıyoruz. Şimdi ben de videoya başlıyorum Kaan'cığım.
Ya mal mısınız oğlum?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e-futbolda ligimizde büyüyeceğiz. Tek spiker olacağım.
Victor Osimhen daha yeni kalıyor oğlum.
Oğlum üç sıfır yendik lan maçı. Arkadaşlar benim şimdi maçım B Y K ile.
Oğlum ne yapıyorsun? Kale. Ondan sonra hemen bir tane şuta bastım, bastıklarda gol yiyeceğiz.
Sen biraz geç kanka.
Ya nasıl
Maça giriyorsun.
Hadi İsmail Jakobs. Mertens. Gol Mert Mertens.
Görüyorsun ya.
Mertens. Mertens. İsmail Jakobs gönderdi Mertens'e.
Sen Galatasaray'ın takımı kurmuşsun lan.
Mertens de gol oldu. Evet oğlum. üç bir.
Ama benim şu an Ama şaka yaptım. Benim şu an daha otuz dokuz bayağı var.
Ya ne yapıyorsunuz oğlum ya?
Bismillahirrahmanirrahim. Beşiktaş alırız inşallah.
Evet yine de üç bir yeniyoruz. Ona bir dua edelim.
There will be five minutes added time.
Hadi beş dakika verdi adamsın. Kapıyı açsana. Verdi. Son.
Bruno Fernandes atamadı.
Ne taç mı?
Atamadık golü. Galiba atamadık. Atamadık ya. üç bir bitti. Neyse. İyi kazandık. İyi kazandık yani. Bir Barış Alper. Gollerimizi izledikten sonra videoyu kapatacağım arkadaşlar.
Beşiktaş sıfır, Galatasaray.
Bir Victor Nelson.
Ronaldo kalkın kalkın diyor. Olsun yerine Beşiktaş
Bizim gollüm, bizim gollerimizi izleyeceğiz. Evet, Barış Alper Yılmaz. Gol. altmış birinci dakikada gol attı. Arkadaşlar mavi şut daha iyi oluyor. Evet, Victor Osimhen attı. yetmiş birinci dakikada. Ondan sonra şey attı. E, Mertens attı.
Hadi. Hadi. Hadi be.
Evet, bunu da Mertens attı arkadaşlar.
Gol.
Bozokara girmiş lan kaleciye.
Bruno Fernandes iki sıfır öne geçiriyor Galatasaray'ı.
Bozokara girmiş.
Beşiktaş sıfır, Galatasaray.
Evet arkadaşlar, bu kadar. Hepinize bay bay diyoruz. Bay bay. İyi akşamlar. İyi geceler. Bay bay.
Kaçıncı dakika?